Amerikan borsasındaki hisseler son dönemde inanılmaz yükselişler yaşıyor. Birçok kişi Nvidia, Apple gibi hisse senetlerine yatırım yapmak istiyor ama kimisi nasıl yapacağını bilmiyor. Bilenlerse aracı kurumların yüksek komisyonları ve dolar Türk lirası arasındaki geçişlerde yüksek makas ücretleri ödemek zorunda kalıyor. Bu videoda sizlere Amerikan borsasında hisse senedi almak istediğinizde bunu en kolay ve en ucuz şekilde nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Yeni videoya hoş geldiniz.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Bugünkü videoda özellikle Amerikan borsasına kripto varlıkları kullanarak nasıl yatırım yapabileceğinizi göstereceğim. Ama kripto varlık deyince hemen gözünüz korkmasın. Hiç kripto yatırımı yapmadıysanız bile bu işlemlerin nasıl yapılabileceğini sizlere adım adım gösteriyor olacağım. İlk olarak telefonumun ekranını sizlerle paylaşarak başlayayım. Şu anda gördüğünüz ekran benim kişisel Solana cüzdanım. Solana cüzdanımın içerisine 1000 dolar civarı bir Solana gönderdim ve bu Solana'yı kullanarak Nvidia'ya yatırım yapacağım. Fakat dikkat edin, şu anda ben bu videoyu çektiğim esnada saat 12:25. Yani şu anda aslında Amerikan piyasaları açık değil. Ve dolayısıyla aslında şu anda benim Nvidia'ya yatırım yapamıyor olmam lazım. Fakat bu göstereceğim yöntemle saat kaç olursa olsun Nvidia'ya ya da diğer Amerikan borsasındaki hisselere yatırım yapabiliyor olacaksınız. Peki bu nasıl oluyor diye bir soru aklınıza gelmiş olabilir. Hemen açıklayayım arkadaşlar. Şu anda bizim yatırım yapacağımız alan blockchain sektöründe RWA adıyla bilinen, yani Real World Assets, gerçek dünya varlıklarının blockchain üzerinde temsil edilmesiyle oluşturulmuş tokenlar bunlar. Yani aslında bu tokenları piyasaya ihraç eden şirket öncesinde gidip belli bir oranda Nvidia hissesi satın alıyor ve bu elinde tutmuş olduğu Nvidia hisselerine karşılık birebir oranda Nvidia tokenları basıyor. Siz bir adet Nvidia token'dan satın aldığınızda şirket arka planda sizin için aslında bir adet Nvidia hissesini arka planda saklıyor oluyor. Ve aynı zamanda bu süreçler regülatörler tarafından da arka planda sürekli olarak kontrol ediliyor. Dolayısıyla gerçekten sahip olduğunuz bu varlıkların arka planda temsil edildiğinden de emin oluyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Gelin adım adım anlatayım. Eğer hiç kripto para alım satımı yapmadıysanız ve kripto paralarla da ilgilenmek istemiyorsanız yine de kullanabileceğiniz oldukça güzel bir yöntem var arkadaşlar. Kripto para piyasasında USDT, USDC dediğimiz aslında yine aynı şekilde hisse senetlerinde olduğu gibi doğrudan doların karşılığı olan Dolar tokenları var kripto piyasasında. Doğrudan bu tokenları yani dolar tokenlarını kullanarak da yine Amerikan piyasasında hisse senedi alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi ben bu videoda Solana üzerinden anlatacağım. Fakat siz USDC ya da USDT kullanmak istiyorsanız da kullanabilirsiniz. Bugün gidip Türkiye'de faaliyet gösteren herhangi bir kripto para borsasından USDT ya da USDC aldıktan sonra telefonunuza örneğin Solana cüzdanlarından bir tanesi olan Phantom cüzdanını indirip ve bu cüzdanın içerisine burada ekranda gördüğünüz Receive butonuna basarak cüzdanınızın içerisine USDC ya da USDT'lerinizi göndererek birazdan göstereceğim işlemleri yine aynı şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bunu yapabilmek için Phantom cüzdanının içerisinde aşağıda arama bölümüne bir kez tıklıyorum. Ardından buraya geldikten sonra bakın yukarıda Tokens, People, Sites diye 3 tane sekme olduğunu göreceksiniz. Biz burada Sites yani siteler bölümüne gidiyoruz. Burada en üstte çıkan Jupiter platformunu kullanacağız. Bu Solana'nın en büyük DeFi yani merkeziyetsiz finans platformu ve en güvenilir platformlardan bir tanesi. Burada Jupiter'e tıkladıktan sonra aşağıda Jupiter platformunu uygulama üzerinden açıyorum. Buraya geldiğimizde yine aşağıda bulunan menülerden Swap yani takas bölümüne tıklıyorum. Buraya geldikten sonra bakın demin size USDC ya da USDT ile de bu işlemleri yapabileceğinizi söylemiştim. Fakat benim cüzdanımda şu anda Solana olduğu için ben Solana ile yapacağım. Dolayısıyla yukarıda Selling bölümünde buraya gelip Solana'yı seçiyorum. Yani ben elimdeki Solana'yı verip bunun karşılığında Nvidia hissesi satın almak istiyorum. Aşağıda ise bakın buying bölümü var, yani satın alma bölümü. Neyi satın almak istediğinizi yazıyorsunuz. Bakın burası çok kritik, dikkatli dinleyin. Burada tıkladıktan sonra arama bölümüne NVDA yazıyorum. Yani Nvidia hissesinin kısaltması olan ticker'ı yazıyorum. Bakın burada bir sürü Nvidia hissesi çıktı ama önemli olan nokta şu arkadaşlar. Burada hangisinin onaylı olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim işlem yapacağımız hisse senetlerinin sonunda xstock yazanlar. Bakın örneğin NVDAX yanında bir onay işareti var ve altındaki açıklamada Nvidia X Stocks yazdığını görüyorsunuz. Yine onun altında da kontrat adresi var. Birazdan kontrat adreslerini de nasıl onaylayabileceğinizi, nasıl teyit edebileceğinizi göstereceğim. Örneğin ben Nvidia değil de Apple hissesi almak istediğimi varsayalım. Burada Apple hissesinin ticker'ı olan AAPL'yi yazdıktan sonra bakın yine en üst sırada Apple xStocks diye hissenin kendisi burada çıkıyor. Fakat şimdilik dediğim gibi ben Nvidia üzerinden göstereceğim için burada NVDA yazıyorum. Fakat dediğim gibi şunu unutmayın. Bakın aşağıda bir kontrat adresi var ya, bunun başını ve sonunu birazdan nasıl teyit edebileceğinizi, doğru kontratta işlem yapabilmek için ekstra bir adım olarak bunu da nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. Nvidia'ya tıklıyorum şimdi.
Ben elimdeki Solana'ları verip bunun karşılığında Nvidia hissesi almak istiyorum. Ve saate dikkat edin. Şu anda saat 12.31. Yani aslında Amerikan borsası açık değil. Benim bu işlemi yapamıyor olmam lazım. Ama blockchain'in nimetlerinden bir tanesi de işte bu. İstediğiniz saatte, istediğiniz şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Burada elimde 7.3 Solana var. Bunun 7 Solana'sıyla Nvidia hissesi almak istiyorum. Burada 7 yazdığınızda bakın burada hemen aşağıda 6.5392 şeklinde ne kadar Nvidia hissesi alacağım da yazıyor. Bakın sürekli fiyat değiştiği için aşağıdaki miktar da sürekli olarak değişiyor. Bu işlemi onaylayabilmek için swap butonuna basarak bu işlemi onaylayabilirim. Swap butonuna basıyorum ve bana diyor ki bu işlemi onaylıyor musun? 7 Solana vereceksin. Karşılığında 6.53 Nvidia hissesi alacaksın ve network fee olarak da 0.00231 Solana ödeyeceksin ki bu da oldukça düşük bir rakam, yani kuruşlarla ifade edilecek bir rakam. Burada confirm butonuna basarak bu işlemi gönderebilirim. Ardından cüzdanıma tekrar döndüğümde birazdan burada bakiyenin onaylandığını ve cüzdanıma Nvidia hisselerinin geldiğini göreceksiniz. Bakın burada Nvidia hisseleri şu anda cüzdanıma geldi. Yukarıda 2000 dolar yazıyor, kafanızı karıştırmasın. Şu anda Solana henüz cüzdanımdan eksilmedi. Evet, şu anda eksildi ve artık Nvidia hisseleri cüzdanıma gelmiş oldu. Çok kolay bir şekilde hiç kendimi yormadan, ekstra komisyonlar ödemeden, ekstra aracılara yüksek komisyonlar ödemeden Nvidia hisselerini satın almış oldum. Tabii ki bunu aldıktan sonra satmak da aynı şekilde kolay. Bunun için hatta Jupiter'e gitmemize de gerek yok. Burada Nvidia Xstocks'un üzerine tıkladıktan sonra burada yine swap butonuna basarak elimdeki Nvidia hisselerini Solana'ya ya da USDC'ye, USDT'ye çevirebilirim. Bakın burada Nvidia hisselerinin tamamını seçtikten sonra örneğin Solana'ya ya da USDC'ye çevirebilirim. Burada USDC'ye tıkladım örneğin. Bakın 6.53 Nvidia hissesini 1026 dolardan elden çıkartabilirim istersem Swap Now butonuna basarsam. Fakat şimdilik ben bu butona basmayacağım. Şimdi işlemlerin nasıl yapıldığını gösterdim ama bu işlemler gerçekten güvenli mi? Bu tokenların arkasında kim var? Bir de onu konuşalım. Demin sizlere Nvidia hisselerini alırken xStock uzantılı hisselerin alınması gerektiğinden bahsetmiştim. xStock projesi işte bu sayfada gösterdiğim proje. Şu anda bu projenin arkasında Backed Finance, Kraken, Bybit gibi devler bulunuyor. Bunun yanında Nvidia hissesinin fiyatlarının blockchain'e aktarılması için Chainlink gibi Oracle projeleriyle de aynı zamanda çalışıyorlar. Dolayısıyla ilk izlenim olarak projenin güven veren bir proje olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada aşağıda trade edebileceğiniz, yani alıp satabileceğiniz hisse senetlerinin neler olduğunu ve bunların tickerlarının yani ID'lerinin ne olduğunu da görebilirsiniz. Örneğin siz Meta şirketine yatırım yapmak istiyorsanız demin Phantom üzerinden gösterdiğim adımları gerçekleştirirken arama bölümüne Meta X yazmanız gerekiyor ve yine aynı şekilde kontrat adresini onaylamanız gerekiyor. Birazdan dediğim gibi ona tekrar geleceğiz. Bakın aşağıya geldiğimizde demin sizlere anlatmış olduğum şeyi burada da görebilirsiniz.
Xstock'ta yapılan işlemleri 7 gün 24 saat gerçekleştirebilirsiniz. Fakat geleneksel piyasalarda bu işlemleri gerçekleştirebilmek için piyasaların açıldığı saatleri beklemeniz ve kapandıktan sonra ise işlem yapamıyor oluyorsunuz. Fakat xStocks'ta bu işlemleri 7 gün 24 saat gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani elinizdeki hisse senetlerini isterseniz hafta sonu da satabiliyorsunuz. Bununla birlikte satın almış olduğunuz hisse senetlerini Solana cüzdanınızdan bir başkasının Solana cüzdanına gönderebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Bu geleneksel piyasalarda da var ama uğraştıran bir işlem olduğunu söylemem gerekiyor. Aynı zamanda xStocks'ta bu işlemler için herhangi bir komisyon ödemiyorsunuz. Fakat piyasalarda genellikle kimi aracı kurumlarda az, kimi aracı kurumlarda çok olmak üzere komisyonlar ödüyorsunuz. Bakın ben size demin bu işlemleri merkeziyetsiz borsalar üzerinden nasıl yapabileceğinizi gösterdim. Ama bakın burada görmüş olduğunuz gibi Kraken gibi Amerika'nın dev kripto para borsalarında ya da Bybit gibi global ve kendini ispat etmiş kripto para borsalarında da bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. İlgili linkleri zaten video açıklamasına bırakacağım. Eğer bir Bybit hesabınız ya da Kraken hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında bunları da bulabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bazılarınızın kafasında böyle bir soru işareti olmuş olabilir. Acaba bu bir reklam mı diye. Hayır arkadaşlar, kesinlikle burada anlattıklarım bir reklam değil. Aynı zamanda bir yatırım tavsiyesi de değil. Sadece bu işlemlerin nasıl yapılabildiğini sizlere göstermeye çalışıyorum. Burada yine aşağı indiğimizde Explore All Products bölümü var. Bakın buraya geldiğinizde demin sizlere kontrat adreslerinden bahsetmiştim. Bakın burada bütün kontrat adreslerini görüntüleyebiliyorsunuz. Örneğin Google'a yatırım yapmak istiyorsunuz. Bakın Alphabet X Stocks bölümünde hemen yanında bir kontrat adresi var. Bu kontrat adresiyle Phantom cüzdanı üzerinden alım yaparken alım yapmış olduğunuz ürünün kontrat adresini dilerseniz karşılaştırabilirsiniz. Eğer çok tecrübeniz yoksa kesinlikle karşılaştırmanızı öneririm. Zira Solana bir blockchain olduğu için Solana üzerinde fake kontratlar da açılabiliyor. Dolayısıyla doğru ürünü aldığınızdan emin olmanız gerekiyor. Buradan kontrat adreslerini dilerseniz karşılaştırabilirsiniz. Yine burada listeye bakacak olursanız Amerikan borsasındaki birçok önemli şirketin hisselerinin burada olduğunu göreceksiniz. Özellikle son dönemde popüler olan Circle, Nvidia, Apple gibi hisse senetleri şu anda xStock üzerinde trade edilebilir durumda. Bakın ben burada hep Solana üzerinden anlatıyorum ama buradaki hisselerin bazıları Ethereum, Base, Arbitrum gibi ağlarda da mevcut ve ilerleyen süreçte bunların sayısının arttırılması bekleniyor. Ama bütün ürünlere ulaşmak istiyorsanız bence en iyi yöntem Solana ağı üzerinde bu işlemleri gerçekleştirmek. Yine aynı şekilde bakın burada GLDX kontratı da var. Bu da aslında altını ifade ediyor. Blockchain üzerinde altın yatırımı yapmak istiyorsanız yine buradan Gold X Stock ürününü de inceleyebilirsiniz. Bakın tekrar edeyim, bu videoda anlattıklarımın hiçbiri birer yatırım tavsiyesi değildir. Aynı zamanda yine bu videoda anlattıklarımın hiçbiri bir sponsorlu içerik ya da reklam değildir. Gerçekten son günlerde karşıma çıkmaya başladığı ve oldukça kullanışlı ve güzel bir ürün olduğunu düşündüğüm için bunu sizlerle de paylaşmak istedim.
Zira biliyorsunuz bu kanalda bir süredir sizlere blockchain alanında RWA'nın ne kadar önemli olduğundan ve gelecekte daha da önemli olmaya devam edeceğinden sık sık bahsediyorum. Dolayısıyla bu da RWA kategorisindeki iyi ürünlerden, iyi projelerden biri diye düşünüyorum. Yine xStock'la ilgili teknik dokümanları ve bu projenin arkasında bulunan Backed Finance ile ilgili detayları bu videonun açıklama bölümünde bırakacağım linklerde bulabilir ve dilerseniz okuyabilirsiniz. Eğer daha önce hiç kripto para yatırımı yapmadıysanız ilk kripto paranızı alabileceğiniz ve bunu gerçekleştirirken 1000 TL ödül kazanabileceğiniz CoinTR'nin mevcut kampanyası ile ilgili linkleri de yine video açıklamasında bırakıyor olacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiş ve bu videodan bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.